Net geliyor mu? Tamam okey. Ellerinden öperim. Teşekkür ederim teyze. Sağ olasın. Öpmesin. Yıllardır uyumuşum, bir rüyaya dalmışım, yalan dolu sözlere nasıl da inanmışım. Yıllardır uyumuşum, bir rüyaya dalmışım, yalan dolu sözlere nasıl da inanmışım. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Sana kalbimi açtım, sırlarımı paylaştım, böyle yalan sevdaya ben nerede bulaştım. Sana kalbimi açtım, sırlarımı paylaştım, böyle yalan sevdaya ben nerede bulaştım. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. O ligarba toplayan elleri kaldırın, kaldırın. Sevdanın ateşine gezmem daha peşine, artık senden bir daha döndüm kendi işime. Sevdanın ateşine gezmem daha peşine, artık senden bir daha döndüm kendi işime. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili bu zamanda kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı, adam gibi sevgili bu diyarda kalmadı.
Adam gibi sevgili bu zamanda kalmadı. Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Tekrar merhabalar. Sizlerle ilk tanışmamız, ilk buluşmamız, yüzünüzün güleçliği, misafirperverliğiniz, kalbinizin, yüreğinizin sıcaklığı beni ihya etti. Şeref duydum aranızda bulunmaktan. Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Bütün bu yağmura rağmen hava koşulları sert, beklediniz. Ligarba toplamaya gitmediniz. Allah sizden razı olsun. Şimdi başkanımla da, dernek başkanıyla da şimdi tanışma imkanı bulduk. Dedim ki başkan çok şanssızız bu sene. Hava koşulları bize imkan vermiyor. Şimdi o da profesyonel bir şekilde. Şimdi biz bir taraftan dedi kültürümüzü yansıtırken iklimimizi de tanıtıyoruz. Çok profesyonel bir cevaptı. Alkışlar başkana gelsin. Güzel. İklimi de tanıtıyoruz. Yalnız buranın, bu yörenin insanları zaten bu iklimi biliyor. Bana tanıtıyorsunuz. Evet. Naci Hocam, usta parmaklar, bana benzeyen kemençeci Aslan, bu güzel üstada, hocalara bir alkış yapar mıyız? İki taraftan rüzgar alıyorlar, çalıyorlar sizleri eğlendirmek için. Benziyor mu bu adam bana? Benzediğini iddia ediyor. Bu işten bir round elde edecek. <laughs> Şey, o zaman güzel hareketli şarkılar okuyayım. Sizi ondan sonra böyle bu çümene bir yatırayım. Öyle gideyim değil mi? Yoksa geçit ver. Harika! Bu senenin finali çok güzel oldu. Devam, bırakma, devam. Bu şarkının oyunu vardı, vallahi yeni öğrendim. İyi ki varsınız. Asmalar çatak usti, yetir bana, yetir bana. Asmalar çatak usti, yetir bana, yetir bana. Nazlı yar benden küstü, yetir bana, yetir bana. Nazlı yar benden küstü, yetir bana, yetir bana. O küser ise küsün, yetir bana.